Şimdi arkadaşlar ben size kelime soruyorum. Siz bana rengini söylüyorsunuz. Matematik.
Mavi.
Dolaştı.
Turuncu.
Çok güzel. Peri.
Peri mi?
Yeşil. Yolda.
Turuncu.
İnternetten.
Mavi.
Mavi.
Odasında.
Odasında. Yeşil.
Harika. Hafta sonu.
Yeşil.
Yeşil. Çok güzel.
Yeşil.
Egemen.
Turuncu.
Performans.
Performans.
Mavi.
Mavi. Evet. Arkadaşlarını.
Şey turuncu.
Oynadı.
Yeşil.
Çok güzel. Ağabeyimle.
Abimle mavi.
Mavi. Dün.
Dün ne ya bu ha yeşil.
<laughs> Kayra rengi.
Unuttum.
Geçti.
Ne?
Geçti.
Geçti.
Şey turuncu.
Turuncu. Renkleri mi unutuyorsunuz arkadaşlar?
Hayır,
Ya.
Aa, yapıyorsunuz. Parkta.
Şey turuncu.
Odasında.
Odasında. Yeşil yeşil.
Bugünkü.
Bugünkü mü?
Yeşil.
Hayır. Mavi.
Mavi.
Arkadaşımla.
Arkadaşımla mavi.
Süpersiniz. Aferin size.